Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz sevgili dostlarım. Bugün sevgili boğa burçlarının kahve falı yorumunu yapacağım arkadaşlar. Sevgili dostlarım, beni yurt içinden ve yurt dışından izleyerek, kanalıma abone olarak, bana güzel yorumlar yazarak, videolarımı beğenerek destek olduğunuz için hepinize ayrı ayrı gerçekten çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun arkadaşlar. Sevgili dostlarım, özel bakımlarım devam ediyor. Telefon numaram 0532 380 68 64. Evet dostlarım, sizler beni dinlerken yorumlara küçücük bir kalp bırakmanız, videolarımı beğenmeniz gerçekten benim için çok önemli. Bana vereceğiniz destekten dolayı, güzel kalbinizden dolayı da teşekkür ederim. Evet, bazı insanların gerçek maskeli yüzlerini mi gördünüz ha? Ağzını kapatmış, şimdi kenara çekilmişler. Yani bazı insanlar, çevrende bazı insanlar derken yakınların, onların gerçek yüzünü görmüşsün. Şu anda ağızlarını kapatmışlar, bir kenara çekilmişler. Ama senin kafanı karıştıran bazı olaylar var. Artık bu ikili ilişkide büyük ihtimal sanki onun gibi. Yani eğer hayatında biri varsa onunla biraz çekişmeli devam ediyor gibi. Çünkü bir o tarafta bir o tarafta gördüm. Yani tek vücut iki baş. Yani ya kararlarınız, düşünceleriniz aynı değil. Onun gibi gözüküyor. Eğer hayatında kimse yoksa da ya ben niye yalnızım <laughs> gibi böyle kafanıza taktığınız bir şey var bilmiyorum ama ikili ilişkilerde birazcık böyle herkesi bir tarafa çekerken gördüm. Onu söyleyeyim size. Kafanız bu konuda birazcık karışık ya da verdiğiniz emeğin karşılığını alamıyorsunuz. Onun gibi bir şeyler diyebilirim. Evet, bir yola gitmiş ve gelmişsiniz. Orada gördükleriniz mi, yaşadıklarınız mı sizi birazcık mutlu etmemiş diyeyim. Biraz mutlu etmemiş. Yani kendinizi bir nevi geri çekmişsiniz. Ama şu anda da sanki böyle bir yalnızlık, tek başınalık gibi yalnızlık hissediyorsunuz. Artık gördüğünüz ne bilmiyorum ama bence bazen yalnızlık iyidir diyebilirim. Tabii göreceli bir kavramdır. Değil mi? Baktığım zaman şöyle söyleyeyim. Kafanızda oturmayan bazı şeyler var. Yani bir böyle batıdan doğuya, doğudan batıya gibi böyle bir bilmiyorum taşınmayla ilgili falan bir şeyiniz mi var? Tayininiz, atamanız mı var? Bunun gibi hani ama kafanız karışık. Yani kafa karışık ya da beklediğiniz bir süreç hızlı gerçekleşmiyor mu? Bununla mı ilgili bilemiyorum. Evet, şimdi dedim ya demin <clears throat> bazı insanlardan geri durmuşsunuz diye, gerçek yüzlerini görmüşsünüz diye. Hani derler ya, akıl veren çok olur, para veren olmaz. Sanki kimsenin aklına ama bakın kimsenin aklıyla ne yuvanızı, ne ilişkinizi, ne işinizi. Hani bugünlerde böyle bir bunalmışsın ya, sanki birisi size bir şey söylediğinde o yöne gidecek gibi. Lütfen kendinizi toparlayın. Yani sizin huzurunuzu, sizin mutluluğunuzu kıskanan insanlar da olabilir çevrenizde.
Ya da işinizi, anladınız mı? Böyle bugünlerde kimsenin lafıyla tabii ki hareket etmezsiniz eminim. Ama insan bir öfke, bir sinir anında ya işte bu bana niye böyle ya, birini anlatırsın ama evet ya destekler ama sonra dediğim gibi bak akıl veren çok olur. Bence kendi fikirlerinle hareket et derim. Tabii ki sen bilirsin. Bir de böyle yarım kalmış bir şey. Ben nasıl söyleyeyim, nasıl tarif edeyim onu size? Hani böyle almak istediğiniz ya da hani böyle bir ev vardır, inşaat vardır ya da böyle bir mahkeme vardır, sonucu vardır. Yarımdır, tamamlanamıyordur. Bilmiyorum inşallah. Hani böyle bir dava ile ilgili falan değildir ama yarım kalmış bir şeyi tamamlayacaksınız. Yani belki aklınızda fikrinizdeydi. Ya ben bunu yapmam gerekiyor. Başvurdunuz ama devam etmediniz. Belki bir sınavdı bu. Belki pasaportla ilgili bir şeydi, bilmiyorum. Belki vazgeçtiniz. Bu böyle yarım kalmış bir şeyler tamamlanacak. Kalbinizi, yüreğinizi gerçekten çok kırık görüyorum bakın. Böyle sanki insanın kalbinden gözyaşı damlar mı? Hani böyle kalbinizden gözyaşı damlıyor gibi. Kim kırdı sizi bu kadar bilmiyorum ama böyle düşünmemeye çalışıyorsunuz. Tabii ki etrafı hissettirmemeye çalışıyorsunuz ama sizin resmen böyle içiniz ağlıyor. Bunlar atlatılacak mı? Tabii ki atlatılacak. Ha, bir şeye çok sabrediyorsunuz. Sabır, sabır, sabır. Belki aile içi, belki çocuklarınla ilgili, belki eşinle, belki sevgilinle ilgili bilmiyorum ama sabır, sabır, sabır derken yani inşallah istediğinize ulaşırsınız. Çünkü bu aralar bir ilerleme kaydedememişsiniz. Bu gerçekten sizi bunaltmış. Hani böyle bir şey arıyorsunuz. Hani böyle ya 3 günde olsa bir yere gideyim, buradan bir çıkayım gibi böyle bir nefes almak istiyorum gibi bir şey. Ama takılı kalmışsınız sanki. Hani balık böyle ağlara takılı kalır ya. Hani bir kere girdi mi kurtular. Sanki öyle bir takılı kalmışsınız gibi. Ama inşallah yani kendinizi dipsiz kuyuda gibi hissetmeyin. Bakın üst taraflar aydınlık, ferah. Önünüz yolunuz açık. Sabrettiğiniz her konuda muradınıza ereceksiniz. Küçük bir para sorunu var, ödeme sorunu var gibi. O da ta tepeye çıkmış ve küçülmüş. Bunu da inşallah halledeceksiniz. Artık ödemelerle mi ilgili, alacağınız parayla mı ilgili bilmiyorum. Al ver yapacaksınız ve bu şekilde biraz artık hani böyle avucumuzu görüyorum. Avuç açık. Bence birazcık neyi nereye gönderdiğimize dikkat edelim derim. Bakın eğer böyle birine söz verdiyseniz bir şey yapmayla ilgili, maddiyatla ilgili biraz daha düşünün derim. Hatta borç verme ile ilgili bile derim. Öyle söyleyeyim. Evet, şimdi <clears throat> şu şekilde göstereyim.
Bakın burada 3-4 kişi bir araya gelmişler. Sana doğru gelmek istiyorlar ama sen arkanı dönmüşsün. Hani belki bilmiyorum aileden biri, belki arkadaşlar hatalarını anlamışlar, sana doğru geliyorlar ama arkanı dönmüşsün. Yani bundan sonra görüşsen de öylesine görüşme gibi olur. Çünkü bu hanenin dışında olan insanlar, sana uzak olan insanlar değil ama hanenin dışında. Yani demek ki sana misafirliğe falan gel ama arkanı dönmüşsün, kalbin yüreğin kırılmış. Evet, burada bir bisiklet var. Bisiklet demirdir, kuvvettir ve hızlı olacak olaylardır. Yani pratik çözümlerdir. Bazı şeylerde pratik çözümler üreteceksin. Yani o şekilde gözüküyor. Evet, burada da uzun süredir böyle inişli çıkışlı iş hayatın, aşk hayatın bilmiyorum ama hepsini böyle kenara atmışsın, yolun izini açıyorsun. İnşallah hakkında hayırlısı olsun. Yani böyle sorunları arkada bırakıyorsun. Olduğu kadar olmadığı kadar boş veriyorsun. Kafana takıyorsun takıyorsun olmuyor. Yalnız şurada tam kenarda küçük bir ahtapot gördüm. Ahtapot zenginliktir, paradır arkadaşlar. Para ile ilgili güzel şeyler olacak. Artık belki idare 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 ama artık yani bir döngü başlıyor gibi maddiyatla ilgili. Yani şanstır. Ahtapot paradır, şanstır. Hayırlısı olsun inşallah sizin için. Hoşçakalın sevgili dostlarım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum.